Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan birlikte karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Emily Wants to Play oynayacağız. İsmini birçok kişi duymuştur. Siz de duymuş olabilirsiniz. Kendisi bir korku oyunu. Kısa süreli de olsa da bence çok eğlenceli bir korku oyunu. Hayatımda hiç bitirmedim ama oynadım. Oyunun kurallarını biliyorum. Bugün sizlerle birlikte bitirmeye çalışacağız. Belki bitiremeyebilirim ama bitiremesek de bölüm bölüm tekrardan atarım videoyu. Daha çok lafı uzatmadan oyuna başlamak istiyorum ama bir duyurum olacak. Arkadaşlar videoyu izleme, izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi şimdi başlayalım. Şöyle new game diyelim. Arkadaşlar oyunda bildiklerim dört tane karakter var. Zaten başka yok. Bu oyunda başka yok. İkincisini bilmiyorum. Emily var. Bir tane küçük kup ee, ne denir ona? Maket gibi bir tane kız var. İsmini unuttum. Palyaço var, bir de Kiki var. Kiki gelince hemen yan odalara kaçmamız gerekiyor. Palyaço bu. Palyaçoya gelince durmamız gerekiyor. O manken gibi kız gelince de sadece üzerine bakmamız gerekiyor hareket etmeden. Emily gelince de ona ışık tutmamız gerekiyor diye biliyorum. Şimdi oyunumuza başlayalım. Hareket edelim. Kapı açıldı. Bir kapı daha açıldı. Ama korkmuyorum. Burası çok karanlık. Ben burayı tercih etmiyorum. İlk saatlerde o manken gibi kız geliyor. Işıklar kapalı. Orada Emily var. Gitti. Arkadaşlar ben fener bulmaya çalışacağım ilk önce. Azıcık oynadığım için abi ne oldu? Buradaki cam kırılmış. Bir yer oynamıştım. Aha. Burada işte o Kiki var. Yanlış hatırlamıyorsam ismini Kiki olabilir ismi. Öyle diye hatırlıyorum daha doğrusu. Oğlum ne oluyor lan bunlara? Arkadaşlar şu an hemen ilk işim feneri bulmak ama nerede olduğunu bilmiyorum. Yani önceden bulmuştum. Ama ve lakin şu an tam nerede olduğunu bilmiyorum. Ve odalar da çok karanlık.
Işığı da yaktık. Çok güzel. Büyük ihtimal, büyük ihtimalle burada olabilir çünkü burada diye hatırlıyorum.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
I just want to play.
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street.
Abi Fener buralarda olabilir.
There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive. Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner.
O yüzden dikkat edeceğim.
It seemed as though the residents were preparing to move.
Televizyon kapanmıyor mu ya?
The police have yet to find any leads.
Rahatsız ediyor çok.
The house has been boarded up while the investigation continues.
Fener burada da yok.
In other news, time travel has finally
Buradan ileri geçemiyoruz. Ve saat gece on iki oldu. altıya kadar dayanmamız lazım. İlk saatimizi geçirdik arkadaşlar. Ya da ilk iki saatimizi. Tam saati bilmiyorum. Büyük ihtimal burada fener olabilir. Gibime geliyor. Sanki buradaydı. Evet, feneri bulduk. L bir or X. X ve L bir ile açıyoruz feneri. Oo. Orada bir kapı kapandı. Korkmuyorum, fenerim var. Zaten ışık yanıkmış. Yanığı böyleyse Allah kapalısından korusun. Lan neredesin? Oğlum nerede bu? Ya bak. Abi ben nerede olduğunu nereden bileyim ya? Kapkaranlık yere saklanmış. Restart dedik arkadaşlar. Tekrardan başlıyoruz. Pes etmek yok. En azından e, bu bölümde, yani bu videoda bitiremezsem bile en azından şu an bir saat mi atladık? iki saat atlamak istiyorum. Ya da iki saat iki saat atlıyorsa yani dört saat atlamak istiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Fener hala duruyor, tamam. Şimdi ben bir taktik yapacağım. Emily hala orada. Hiç gitmeyeceğim oraya. Işıkları kapatıyor. Fenerim var zaten. Abi mutfağın ışığını açalım.
Şöyle kapattık. Mutfağı inceleyelim biraz. Bunu alamıyoruz. Burada bıçaklar dağılmış. Ben şahsen şimdi ne yapmalıyım? Taktik için. Yanık mı? Değil. Yani ışıklar açık durması lazım. Bak. Nerede? O neredesin? Burada. Çok güzel. Bulduk bu sefer arkadaşlar. Büyük ihtimalle ölmeyeceğiz. Git artık. Gitmesini bekliyoruz. Gitti. Çok güzel. Işığı yaktık bu arada. Tamam. Bu, bu ve mutfakta mutfağın ışığı yandı mı? Tamam. Şu bölge çok ışık kapatılırsa jumpscare yiyebilirim çünkü bulamayabilirim. Orası çok dağınık bir, bir bölge. Ve ışığı yaksak bile orası karanlık oluyor. Bilgisayara bir bakalım. Thanks for ordering. Chicken pizza. He işte bizi burada bize burada sipariş etmişler. Büyük ihtimalle anladığım kadarıyla. Bak ışıkları kapatmayın. Neredesin? Abi ne? Oo. Tam arkamıza durmuş. En azından yakaladık. Gitmesini bekliyoruz. Git artık. İşin kötü yerinde bunlar yavaş gidiyor. Hemen şu ışığı yakmamız lazım. Tamam, süper. Bu ilk üç odayı koruduk mu? Ben ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Şimdi bir de şuraya bakalım. Orada Emin, Emily geçti. Ama o. Buraya atlasam ne olur? Atlamayacağım. Sonra bakarız oraya. Ve bu odayı kapat. Bu odayla işimiz olmasın. Bak şimdi oraya gitsem bizi tuzağa çekecek. Nerede? Orada. Çok güzel abi.
Böyle bakışıyoruz şu anda. Gerçi o yüzünü kapatıyor ama gitmesini bekliyoruz. Gitti. Hemen şu ışığı yak. Yaktık mı yaktık. Yak seni de. Çok iyi abi. İyi ilerliyoruz. Bence bu oyunu zor yapan şey süresi arkadaşlar. Five Nights at Freddy's gibi süresi akmıyor. Yani bir günün süresi öyle akmıyor. Saatleri öyle akmıyor ama bu da işte bir günden ibaret. Five Nights at Freddy's gibi beş gece durmuyoruz. Oğlum bak. Nerede? Orada, çok iyi. Yakaladık yine. Gözümüzden kaçmasın. Gitmesini bekliyoruz. Gitti, çok güzel. Hemen yak şu ışığı. Yaktık. Arkadaşlar bu, bu arada Ghost of Tsushima serisine başlamak istiyorum. Hikaye, hikaye oyununa başlamak istiyorum. Kanalıma onunla ilgili video atacağım. Atmak istiyorum daha doğrusu. Atabildim mi bilmiyorum ama aklımda şu, öyle bir fikir var. Şu anda bu oyunu oynarken arka, arka planda o o yani Ghost of Tsushima yükleniyor. Yine geldi. Kolilerin üstüne çıkmış. Yaramaz manken. Evet arkadaşlar. Gece bir yaptık. Gece bire daha da zorlaşabilir. Sanırım palyaço geliyordu. Ge- yani saat birde palyaço geliyordu galiba. Yine de emin değilim. Ama iyi bir ilerleme yaptık şu anda. Kaldı şimdi dört saat. Bak ışık kapandı. Allah! Bak geldi. Gitti. Oğlum. Nerede bu? Ha burada. Abi! Aynı anda nasıl yapayım ya? Ya böyle bir şey yok ya. İşte oyunun bu yeri yanı çok zor. O zaman şimdi ne yapacağız? Tek orada duracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu andaki bir mutfakta sadece sadece mutfakta kalmayı düşünüyorum. Bir öyle deneyeceğim. Bakalım başımıza bu sefer neler gelecek. Palyaço geldi. Gitti. Aha, kız geldi. O da burada. Gitmesini bekliyoruz. Gitmiyor. Gitti. Get a new door. Yeni door, yeni kapı al diyor. Pick up Emily Met. Anlamadım. Don't stay still. Stilini değiştirme falan diyor herhalde. Benim aldı mı? İngilizce. Aha yine geldi. Oğlum dibimde duruyor lan. Kötü bir şey mi? Tamam, kötü bir şey değilmiş. Bir an dibimde durunca. Aha nerede kız? Kız nerede? Burada. Bu işte bu kızın kötü yanı. Çok bekliyor. Hemen gitmiyor. Bir palyaço gelse şimdi mesela. Galiba palyaçonun üzerine bakmayınca jumpscare atıyor. Çünkü iki kere aynı anda karşılaştığımızda ben tek o mankenin üzerine baktığımda palyaço beni jumpscare yaptı. Yani, yani jumpscare attı. Herhalde yüzüne bakmamız gerekiyor. O konuda bir, bir bilgim yok kesin ama yine de dikkat, dik, dikkat etmek lazım. Nerede? Abi bak. En baştan ya. Of. Ya da hiç analoğu döndürmeyeceğiz arkadaşlar. Yine aynı taktik. Mutfakta kalacağız. Mutfakta. Aha. Arkadaşlar evet. Analoğu döndürecek. Ano, analoğu hiç döndürmeyecekmişiz. Yüzeye bakmamıza gerek yokmuş. Kız geldi. Nerede? Neredesin? Ya abi bak. Allah Allah. Hemen taktiğimiz mutfağa.
Eğer mutfakta bir kere daha ölürsem taktiğimi değiştirebilirim. Belki de dar alanda daha çok zor olur. Elif'e bak. Neredesin lan sen? Yedik jumpscare arkadaşlar. Orada orada orada. Yemedik. Abi yemedik. Orada duruyor. Biz buradayız. Jumpscare yemedik. Yemememiz lazım. Üzerine bakıyoruz çünkü. Palyaço gelmeden hemen. Heh, açtık. Geldi. Şu anda bıraktım, hiç hareket ettirmiyorum. Sen git işine abi. Görüşürüz. Aha. Nerede? Nerede? Neredesin? Ya abi ya. Bulamıyoruz ki. Bu sefer salonda olacağım ama salonda daha zor olur ki abi ya. Arkadaşlar bence mutfakta kalmamız lazım. Salon falan diğer odalar bayağı büyük. Hadi şu odaya gidelim. Hadi. Tamam. Bu sefer değişiklik olsun. Bak nasıl kapattı. Bu sefer banyoda kalacağız. Fenerimiz de var. Tam arkamızda. Evet, banyo daha küçük olduğu için mutfaktan daha avantaj, avantajlı, avantajlı olabilir. Gitmesini bekliyoruz. Gitti. Çok güzel, süper. Evet, gerçekten mutfaktan daha avantajlı. İyi ki de buraya gelmişiz. Bence burada durarak e, saat biri bitirebiliriz. Saat ikiye geçebiliriz. Bir saat daha burada atlatabiliriz. Ben buna inan- inanıyorum. Şu an aha bıraktım, geldi. Gitti. Çok güzel. Şimdi birazdan o manken gelir. Sıra sıra geliyorlar arkadaşlar. Evet, öyle dedim, sıra sıra gelmediler. Yine palyaço geldi. Aha, nerede? Orada.
Oraya bakıyoruz şu anda. O bize bakmasa da gitmesini bekliyoruz. Sanırım bitireceğiz böyle ya. Saat biri daha doğrusu. İleriki saatlere daha da zorlaşabilir. Ki büyük ihtimalle öyle olacak. Gitti, çok güzel. Bak. Aman. Tamam, jumpscare yemedik. Neredesin? Aha, buradaymış. Bakıyoruz. En kısa zamanda lütfen git. Bize de kim çağırdıysa artık bu eve pizza sipariş olarak, arkamızda kim kapıyı kapattıysa, bize neden içeri giriyorsak artık. Çok güzel. Aman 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 aman. Palyaço git lütfen. Bak hareket etmiyorum. Teşekkür ederim. İşte buraya koliler koymuşlar. Aha, nerede nerede nerede? Burada. Bakışıyoruz tekrardan. En çok bakıştığım kişi oldu. Çok güzel. Oo, zıp. Aman. Lütfen git. Bak hareket etmiyorum. Teşekkürler. Ve arkadaşlar saat iki oldu. Şu anda toplamda üç saat ilerledik. Ve çok büyük bir, bence büyük bir başarıya imza attık. Şu anda bir oyunu durdurayım. Arkadaşlar video buraya kadardı. üç saat ilerledik. Devamını çekeceğim. Tek bir videoda bitirebilirdim belki ama daha da zorlaştırmak istemedim. Ya da videoyu çok uzatmak istemedim. Kısa olsun, öz olsun bence. En iyisi öyle. Video kapatmadan önce tekrardan bir söyleyeyim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.